Merhabalar, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda e-devlet üzerinden elektrik abone başvurusu nasıl yapılır bunu göreceğiz. Öncelikle yapmamız gereken işlem e-devlet sitesine giriş yapmak. Daha sonra arama kısmına bireysel abonelik başvurusu yazıyorsunuz ve alt tarafta bireysel abonelik başvurusu diye bir seçenek var. Buraya tıklayıp burada Aksa Fırat Elektrik, bizim bulunduğumuz ildeki elektrik dağıtıcısı Fırat olduğu için burayı seçiyorum. Daha sonra Aksa Fırat Elektrik Perakende Satış AŞ'nin kendi menüsüne girdikten sonra burada bireysel abonelik başvurusu var. Buna tıklıyorum. Daha önceden bir başvurum burada vardı. Şu anda ekranda görüyorsunuz. Sizin de başvurunuz varsa görebilirsiniz. Yoksa da sağ üst tarafta yeni başvuruya tıklıyorsunuz. Daha sonra burada bir sözleşme geliyor Fırat Aksa'nın. Bunu aşağıya doğru inip şurada yukarıdaki ön bilgilendirme metnini okudum deyip devam diyorsunuz. Abonelik alacağınız binanın veya dükkanın bir sayaç numarasının olması gerekiyor. Abonelik numarasının olması gerekiyor. Aksi takdirde e-devlet üzerinden bunu alamıyorsunuz. Buraya tekil numarayla sorgulama dedikten sonra bu kısma abonelik numarasını yazıyorsunuz. Daha sonra devam diyorsunuz. Direkt adres kısmı çıktı zaten. Burada da sayaçla ilgili bilgiler geldi. Bu bilgilere bakıyorsunuz ve devam diyorsunuz. Alt tarafta iki tane seçenek çıkıyor. Biz dükkanla ilgili abonelik alacağımızdan dolayı ticarethane tek zamanlı fiyatlandırma veya ticarethane çok zamanlı fiyatlandırma tarifesi, yani gündüzle akşam tarifesine göre oranla ücretlendirme değiştiriyor. Biz üsttekini seçiyoruz. Tek zamanlı fiyatlandırma deyip devam diyoruz. Ardından elektrik kullanım yeri amacı mesken seçiyorsunuz ve işte ardından buraya DASK'ın poliçe numarasını yazıyorsunuz. Daha sonra DASK ile ilgili alt tarafta bilgilerini yazdıktan sonra talep yeriyle ilgili bilgi yazıyorsunuz. Mal sahibi misiniz, kiracı mısınız? Kiracıyım seçiyorsunuz mesela. Hemen böyle yapalım. Daha sonra devam dedikten sonra tekrardan bir ön bilgilendirme geliyor ve kabul ediyorsunuz. En son kabul ettikten sonra şöyle bir bilgilendirme geliyor. Başvuru numarası veriyor size ve başvuru tarihi, sayaçla ilgili bilgiler. Daha sonra da ödenecek olan bir abonelik bedeli var. Bu yazıyor. İsterseniz abonelik bedelini kredi kartıyla burada iki taksit şeklinde ödeyebiliyorsunuz. Yine ödeme seçeneği de başvuru yaptıktan sonra burada sağ tarafta işlem kısmında ödeme diye bir seçenek çıkıyor arkadaşlar. Ödemeye tıklayıp kredi kartıyla ödemeyi gerçekleştiriyorsunuz. Ardından da hafta içi eğer öğleden önce başvurunuzu sonuçlandırırsanız öğleden sonra gelip elektriğinizi açıyorlar. Aksi takdirde bir gün sonra kalıyor ve elektriğinizi gelip açmış oluyorlar. Evet, bugünkü videomuzda da e-devlet üzerinden elektrik abonelik başvurusu nasıl gerçekleşir bunu görmüş olduk. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.